Merhaba arkadaşlar. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi Bursa birinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak altı, sekiz, on, bir, beş, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile yediyi ilave edebilir. İkinci ayak bir numara Barlık Efe Murat Gündüzeli ile alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar ikinci ayakta bir numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar iki numarayı ilave edebilir. Üçüncü ayak bir numara İzmir çocuğu Muhammed Mir Bilgin'le tek olur. Üçüncü ayakta bir numara tekimizdir. Dördüncü ayak sekiz, yedi, altı, üç, beş, dört, dokuz, bir, iki. Beşinci ayak dokuz numara Ufuk Baba Kadir Tokoçoğlu ile alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar sekiz numarayı ilave edebilir. Son ayak beş, üç, iki, sekiz, bir, dört şeklindedir. Bursa birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.